Bu madalyon Latife'nin güçlü bir kız olduğu için ve e, okulda başarılı olacağı için ve ileride başarılı bir kadın olacağının madalyonu bu. Şimdiden kendisine bunu veriyoruz.
Evet, ilk madalyasını aldı.
Evet.
Ne güzel.
İnşallah bundan sonra da çok güzel madalyalar alır.
Kesinlikle. Evet. Alacak.
İnşallah üniversiteye de Hollanda'ya gelir.
Evet.
Ben de Bülent amcası da ona yardımcı olur.
<laughs>
İnşallah. Evet.
Tamam, en büyük desteği veririz.
Kız çocuklarımız okusun. Erkek çocuklarımız okusun. Bir ülkeyi istihdam ettirecek, bir ülkeyi yüceltecek şey eğitimdir. Her şeyden önce eğitim gelir.
Evet.
E- eğitimli
İnşallah.
Evet, evet.
olanla kimse baş edemez arkadaş.
Evet.
Ne güzel. Sevgiler.
Hadi bakalım.
Hadi.
Latife bugün geldik. E, İslahiye'ye geldik. Bugün ben e, Gaziantep Maratonu'nu koşmuştum ve onuncu oldum. Bir de madalya aldım bitirdiğim için.
Ama kaç kişi arasında onuncu oldunuz?
bin iki yüz doksan dokuz kişi vardı.
bin iki yüz doksan dokuz.
Bu köye geldim. Bu köyün ismi ne?
Sulu Mağara.
Yüksek sesle söyle.
Yüksek sesle söyle Latife.
Ne köyü? Sulu Mağara.
Sulu Mağara.
Sulu.
Sulu Mağara.
Evet.
Sulu Mağara köyüne geldim. Çok güzel bir kız gördüm burada tesadüf bugün.
Evet.
O güzel kıza ben bunu madalyamı armağan ediyorum. Böyle olsun böyle.
Harikasınız.
Ama şey bu onuncu
<laughs>
Olsun ama
onunculuk sen de inşallah birinciliği alırsın, tamam mı?
birinci oluruz. Bunu bitirenlere veriliyor.
İnşallah. Evet.
Evet.
Hadi bak gel şöyle bir ayakta dursun bakalım hadi.
Lastik yerine boş ver. Teşekkür ederim. Lastik yerine boş ver. Teşekkür ederim.
Ona şapkamı da sonra vereceğim. Abisine de formamı vereceğim.
Aa, harika.
Sen tut böyle ha, birinci olmuş gibi.
Evet. Ha, harikasınız.
Şapkamı da sana vereceğim. Bunu da Atatürk şapkasını.
Harika.
Bugün yarışta koştuğum güzel şeyleri hep böyle köyün en güzel kızına veriyorum.
<laughs>
Harikasınız.
Oo.
Tebrikler.
Oo, süper oldu.
Tebrikler.
Tamam, harika.